Ee, biz Türkiye'den kurban veren herkese teşekkür ediyoruz. Ee, burada gerçekten ihtiyaç sahipleri var. Ee, burada keseceğimiz kurbanlar bu bölgede kaç tane e, Kur'an e, medresesi var?
Bizde <clears throat> жети Куран мадрасасы бар.
Канча медресе?
Yedisi. Kaç tanesine vereceğiz buradan kurban?
Канчасына беребиз?
<clears throat> Барысына.
Hepsine.
Hepsine, hepsine
Барысына. Hepsine bu merkez merkez madrasa, Областта merkez madrasa, калгандары ошондой.
merkez medrese burası.
Evet.
<clears throat> Булар өздөрү таркатып берет.
Buradan dağıtacağız hepsine.
Diğer bütün medreselere dağıtacağız.
Evet.
Peki, hayırlı olsun inşallah. Medine Yılmaz, Şeyma Nur Yılmaz, Tahsin Yılmaz, Kübra Nur Yiğit, Rana Betül Yılmaz, Beyhan Gümüş, Murat Çevik, Hamza Aydın, Nurhan Şen, Sedat Yılmaz, Deniz Özkan, Sabriye Çağla Aktaş, Tuğba Görgülü. Allah kabul etsin. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber.
Ee, Türkiye'den kurbanlarının kesilmesi için e, bizlere vekaletlerini veren e, hisse sahiplerinin isimlerini okuyorum. Mihriye Ermiş, Sadık Ermiş, Orhan Yüksel, Ayşe Yılmaz, Hacı Hüseyin Aydın. Vekaletleri veriyorum, kabul ediyor musun?
Kabul ettik.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allahu Ekber, Allah.
La ilahe illallah, Allahu Ekber.
Kırgızistan'da kurban eti verdiğimiz yaşlı bir teyze, gözyaşları içerisinde ellerini kaldırarak dua etti. Biliyordum geleceklerini, bekliyordum. Yanılmamışım Allah'ım, sana sonsuz şükürler olsun. Senin için yapılan bu ibadetleri kabul et. Birlik ve beraberliğimizi bozma ya Rabbi.
Kent ilimizin müftüsünü, kadısını tanıtalım. İsminizi tekrar alabilir miyiz?
İs, İsmim Yusuf.
Yusuf Baltabaya.
İsmim Yusuf Baltabayev. Evet, Yusuf Baltabayev.
Bu Batı kentin e, kadısı.
Batken'den Kadı. Evet.
E, tüm dini kurumlar size bağlı değil mi burada?
Batken'den Kadı. İnşallah. Evet, öyle.
Evet.
Batken Oblast'ta.
Oblus ya bu vilayetin, he, vilayetin.
Vilaya yani. Vilaya. E, Türkiye'de kardeşlerim, Allah razı olsun kardeşlerim. Bu e, şey, e, aslan bu şey Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in sünneti bu.
Sallallahu aleyhi ve sellem. Evet.
Sizler o sünneti diriltip buraya getirip bizim arkadaşlarımızla, bizim din arkadaşlarımızla, bizim muhtaçlara öyle e, yardım kolunuzu, yardım elinizde sunganınız için biz çok memnun, memnunuz inşallah.
Türkiye'li hayırseverlerin kurbanlarını keserek yüzlerce muhtaç aileye dağıttık. Kurban eti almaya gelen muhtaç insanları et almaktan daha çok Türkiye'den gelen Müslüman kardeşlerinin yardıma gelmeleri, bayram sevincini birlikte paylaşmaları Kırgız kardeşlerimizi çok duygulandırdı. Burada yaşayan insanlar son derece ağır şartlarda yaşam mücadelesi veriyorlar. Bizi görenler etrafımızı sarıyor, hayır dualar edip teşekkür ediyorlar. Bizlere böylesine güzel bir bayramı ihsan eden Rabbimize hamd ediyoruz.
Әттең ой, әттең ой, дүние неткен тәттің ай, жарасқаны қинайды ой, дәм тұзының жатпен ай.
Aziz evliyalar, saholar, kariyalar, malikalar qo'lda. Muhammad Rasululloh daima olsun. La ilaha illalloh Muhammad Rasululloh huzuridan ketsin.
Peki. Allah'a emanet olun. Fi emanillah. Maşallah.
Xudo taolo
Tamam. Hadi.
Mayli.
Yardım Eli Derneği'nden geliyoruz. Size de bir kurban payı getirdik.
Рахмат, рахмат.
Sen buyur. Afiyet olsun.
Эмеден, Түркиядан Жардам эл деген коом силерге.
Дайым Кудайым силердин ишиңерге колдоп, кубаттап жүрсүн. Ден соолук берсин.
Алла.
Рахмат.
Allah şifa versin. Allah yardımcın olsun.
Рахмат. Рахмат, балам.
Fi emanillah. Allah'a emanet ol.
Рахмат, балам.
Біреулер мәз аспандай айдалғанға ай айналғанға, біреу мәз пайғамбарға, ой дүние ай. Судан таза, сүттен ақ кім бар дейсің, ай. Бұл дүниеде.